Hoş geldiniz. Merhaba.
Kalem mi? Kalem 10 santim falan. Kaç santim demişti. Tamam, diğeri burada söylenmez kardeşim. Söylenir de söylemek istemiyorum. Yani nihilistik bir ahlaka sahip olduğumu mantıken düşündüğümde öyle ama kendim pek nihilistik değil de daha çok erdemli bir doğam var. Neyi kastettiğini herkes biliyor zaten. Gözlük kaç santim? Bilmiyorum. 15 santim falandır. 3 kişi olduk. Güzel. <clears throat> Mantık doğru düşünme mi demek? Akla yatkın düşünme. A eşittir A ise A A'dır. Benim mantığım okulda öğretilen bilimsel ağırlıklı çalışmalar ve problem çözmeler ile gelişmiştir. Mantık kurallarını sorgulamayla öğrensem ve otursam daha iyi olurdu. Ama bunlar lisede ve ilkokulda gösterilmedi. Aldığım felsefe yayın yapıyorum. Lisans derslerinde vardı. P ise Q falan.
Merhaba arkadaşlar. Doğum günü, ben kendi doğum günümü bile kutlamıyorum ki. Ama rica ettiğin için hadi kutlayalım. Mert Şengil'in doğum günü kutlu olsun. Geliyorum hemen. Bir kitap alayım geleyim. Lev Tolstoy itiraflarımı okumaya devam ediyoruz. Bu inanç ne olursa olsun, hangi yanıtları verirse versin ve bu yanıtları kime verirse versin, verdiği her bir yanıt insanoğlunun fani varlığını, acıların, yoksunlukların ve ölümün ortadan kaldıramayacağı sonsuz bir anlam katıyor. Bu yaşamın anlamını ve olanağını ancak inançta bulacağız demektir. Yanlış. O halde inanç nedir? Şunu anladım ki inanç sadece görülmeyenin bilgisi değildir. Bir vahiyden ibaret de değildir. Bu inancın yalnızca bir yönünü tanımlamaktadır. İnsanın Tanrı ile olan ilişkisi de değildir. İnsanın inancı Tanrı yoluyla tanımlamaması, önce inancı sonra Tanrı'yı tanımlaması gerekir. İnanç sadece insanın bir denilen şeyle yaptığı bir anlaşma da değildir. İnancın en çok da bu olduğu sanılır. İnanç, insanın varoluşunun anlamına ilişkin bilgidir. Ve ancak bu bilginin sonucunda insan kendini yok etmeyip yaşamını sürdürebilir. İnanç, varoluşun gücüdür. Bir insan yaşıyorsa bir şeylere inanıyordur. Eğer bir şeyler için yaşamak gerektiğine inanmasaydı, yaşıyor olmazdı. Eğer insan fani olanın aldatıcı doğasını görmüyor ve fark etmiyorsa fani olana inanıyor demektir. Fani olanın aldatıcı doğasını kavrayabiliyorsa sonsuza inanmak zorundadır. Bir inancı olmadan yaşayamaz. Zihin uğraşı verdiğim bütün o süreci hatırladım ve dehşete kapıldım. Şimdi apaçık anlıyordum ki bir insanın yaşayabilmesi için ya sonsuzu görmemesi ya da varoluşun anlamına ilişkin sonlu olan ile sonsuz olanı birleştiren bir açıklamasının olması gerekiyordu. Eskiden böyle bir açıklamam vardı. Ama fani olana inanmaya devam ettiğim müddetçe bu açıklamaya ihtiyaç duymuyordum. Akıl yoluyla kendi açıklamamın geçerliliğini araştırmaya başladım. Aklın ışığında benim eski açıklamam tamamen paramparça oldu. Ancak bir zaman geldi ki fani olana inanmayı bıraktım. Sonra bildiklerimden yola çıkarak akılcı temeller üzerine varoluşun anlamını verecek bir açıklama inşa etmeye başladım. Ancak hiçbir şey inşa edemedim. İnsan aklının en iyileriyle birlikte ben de o sıfır sıfıra eşittir sonucuna vardım. Ve bu sonuca çok şaşırdım. Gerçi bundan başka bir sonuç da çıkamazdı. Deneysel bilimlerde soruma yanıt aramakla ne yapıyordum? Niçin yaşadığımı öğrenmek istiyordum. Bu amaçla da kendimin dışında kalan her şeyi araştırdım. Açıkça çok şey öğrendim. Ama ihtiyacım olan şeyleri değil. Felsefi bilgide yanıt aramakla ne yapıyordum? Benimle aynı durumda olmuş olan kişilerin düşüncelerini inceliyordum ama niçin yaşıyorum sorusuna yanıt bulamıyordum. Şurası açıktı ki kendi bildiğim şeyden başka hiçbir şey öğrenemiyordum. Kendi bildiğimde hiçbir şeyin bilinemeyeceğiydi. Evet. Kimim ben? Sonsuzun bir parçası. İşte sorun bu iki sözcükte yatıyordu. Bu iki cümle dememiz lazımdı aslında. Bay Tolstoy. İnsanlığın bu soruyu kendine sadece dün sormuş olması mümkün müydü? Benden önce herhangi birisinin kendisine bu kadar basit olan, her zeki çocuğun dilinin ucuna geliverecek o soruyu sormuş olması mümkün değil miydi?
Şurası kesin ki bu soru insanoğlunun varoluşundan bu yana sorulmuştur. İnsanlık var olduğundan beri sonluyu sonluyla ve sonsuzu sonsuzla karşılaştırmanın aynı derecede yetersiz sonuç vermesi doğaldır. İnsanlığın varoluşundan beri de sonlu olanın sonsuz olanla deprem mi oldu be? Sonlu olanın sonsuza uyarlandığı ve varoluşa ilişkin bir anlamın keşfedildiği bütün bu kavramları, mesela Tanrı kavramı, irade kavramı ve iyilik kavramını mantıksal incelemeye tabi tutarız. Bütün bu kavramlar da aklın eleştirilerine direnmekte başarısız olurlar. Son bu cümleyi, bu paragrafı bir daha okuyalım. Sonlu olanın sonsuza uyarlandığı ve varoluşa ilişkin bir anlamın keşfedildiği bütün bu kavramları, mesela Tanrı kavramı, irade kavramı ve iyilik kavramını mantıksal incelemeye tabi tutarız. Bütün bu kavramlar da aklın eleştirilerine direnmekte başarısız olurlar. Eğer bu bu kadar korkunç olmasaydı, bizlerin büyük bir gurur ve tatmin duygusuyla çocuklar gibi bir saati önce parçalarına ayırıp, içinden yaylarını çıkarıp, ondan bir oyuncak yapıp, sonra da saatin çalışmamasına şaşırmamız gülünç bir durum olabilirdi. Sonlu ile sonsuz arasındaki çelişkinin çözümü ile varoluş sorusuna cevap varoluş sorusuna verilecek ve yaşamı yaşanılır kılacak olan o yanıt gerekli ve değerli bir yanıttır. Ne anlatıyor bu anlamadım. Bir kitap var, üzerine çalışıyoruz. Onu okuyorum. Lev Tolstoy İtiraflarım. Bu her yerde, her zaman ve bütün insanlar arasında rastladığımız tek çözümdür. İnsanın varoluşunun izini yitirdiğimiz zamanlardan gelen bir çözüm. Öyle zor bir çözüm ki bir benzerini asla oluşturamayız ve bu çözümü tasasızca yok etmekteyiz. Hepimizin doğasında olan bir cevap bulamadığımız o aynı soruyu sormaya devam etmekteyiz. Sonsuz bir tanrı kavramı Ruhun tanrısallığı kavramı. İnsanın Tanrı ile olan ilişkisi. Ruhun birliği ve varlığı. İnsandaki ahlaki iyilik ve kötülük düşüncesi. Bu arada arkadaşlar bakın, Tanrı konusunu konuşamıyorduk eskiden insanlık olarak. Banlanıyordu çünkü insanlar. Şimdi de bazı banlanan konular oluyor. Onları konuşamıyoruz. Ama onlar da yavaş yavaş konuşulmaya başlanacak diye düşünüyorum 100-200 yıl sonra. İnsanların ahlak değerleri topluma göre değişir ve şekillenir. Toplumdan atılma süper egosu düşüncesiyle şekillenir. Bunlar da zamanla konuşulacak diye düşünüyorum ben. Daha free speech bir hale geleceğiz toplumda. Çok yavaş geliyor tabii ki akıl aydınlanması. Bu şekilde yavaş yavaş olacak. İyilik ve kötülük düşüncesi. Bütün bunlar insan düşüncesinin gizli sonsuzluğunda özlüce belirtilen kavramlardır. Bu kavramlar onlar olmaksızın ne yaşamın ne de kendimin var olması mümkün. Selam demiş, selam. Olmayan kavramlardır. Ne var ki ben bu bütün insanlığın emeğini reddederek onu kendim yeni baştan kendi tarzımda oluşturmak istiyordum. Evet. Güzel. O zamanlar böyle düşünmüyordum. Ama bu fikirlerin tohumları çoktan içimde yer etmişti. İlk olarak şunu anlamıştım ki Schopenhauer ve Süleyman ile birlikte bütün bilgeliğimize rağmen içinde bulunduğum konum aptalca bir konumdu. Yaşamın kötülükten ibaret olduğunu görmekte ve yaşamaya devam etmekteydik. Bu açıkça aptallıktı. Çünkü eğer hayat anlamsızsa ve ben mantıklı olanı o kadar sevdiğimi söylediysem yaşamlarımıza son verilmesi gerekirdi. O zaman kimse bunun yanlış olduğunu söyleyemezdi. Merhaba, merhaba demiş, merhaba. İkinci olarak şunu anladım ki insanın bütün muhakemesi boşta dönen bir çark gibi kısır döngüye sapıyordu. Ne kadar çok ve ne kadar iyi akıl yürütürsek yürütelim o soruya bir cevap bulamayız. Evet. Sıfır her zaman sıfıra eşit olacaktır. Ve bu yüzden tuttuğumuz yol büyük ihtimalle yanlıştır. Üçüncü olarak ise şunu anlamaya başladım. Sıfır eşittir sıfır derken hiçlikten bahsediyor galiba.
Üçüncü olarak ise şunu anlamaya başladım ki, inancın verdiği yanıtlarda derin bir insani bilgelik saklıydı ve benim bu yanıtları aklı dayanak göstererek reddetmeye hiç hakkım yoktu. Varoluş sorusuna karşılık olan yanıtlar bunlardı. Çok güzel bir kitap. Çok güzel bir kitap. Güzel, güçlü bir zihin, inancı, dini, tanrıyı, hayatın anlamını, bu herkesin, çoğu kişinin, felsefeyle uğraşan çoğu kişinin aklına geldiği konuları, kendini yargılamayı anlatmış. Ama çok derin bir şeyi yok. Analiz gücü olmamasına rağmen içinden geldiği gibi yazmış sanki. Çok güzel bir kitap. Bir bölümü daha bugün bitirdik. Bitirdim daha doğrusu. 10. bölüm kaldı. 10. bölümü de bugün bitiririm. İkinci yayında. Sonra kaç bölüm kalmış bakalım. 13, 14, 15, 5 bölüm, 6 bölüm, 7 bölüm. 7 bölüm kalmış. 2-3 güne biter. Çok güzel bir kitap. Çok beğendim. Birazcık muhabbet edelim artık. Bu mantık kurallarını tüm skeptikliğe rağmen ortaya koymalıyız ki bir şeyler inşa edebilelim.
Merhaba arkadaşlar. Hadi diğer bölüme de geçelim. 10. bölüm. Bunu anlamıştım. Ama bunu anlamış olmak işimi hiç de kolaylaştırmadı. Şimdi herhangi bir inancı kabul etmeye hazırdım. Yeter ki benden aklı doğrudan inkar etmemi istemesin. Çünkü bu yanlış olurdu. Ben de Budizmi ve İslam'ı kitaplardan inceledim. En çok da Hristiyanlığı gerek kitaplardan gerek etrafımdaki insanlardan inceledim. Şimdi diyor ki inançta, inancın verdiği yanıtlarda derin bir insani bilgelik vardı diyor. Bunu anlamıştım diyor. Sonra en çok Hristiyanlığı incelemiş. Budizmi ve İslam'ı kitaplardan incelemiş. Sonra demiş ki doğaldır ki ilk olarak çevremdeki dindar ve aynı zamanda eğitimli olan insanlara, yani kilise ilahiyatçılarına, keşişlere, en son görüşleri savunan ilahiyatçılara, hatta insanlığın günahlardan ve cehennem azabından Hazreti İsa'nın kefaretiyle kullanılabileceğini söyleyen bazı Protestan kiliselerine yöneldim. Bu inananların peşlerini bırakmadım ve onlara inançları ile yaşamın anlamına ilişkin anlayışlarıyla ilgili olarak sorular sordum. Ancak mümkün olan tüm ödünleri verdiğim ve her türlü fikir ayrılığından kaçındığım halde bu insanların inançlarını kabul etmem mümkün olmadı. Şunu gördüm ki onların inançları olarak dile getirdikleri şeyler varoluşun anlamını açıklamıyor, daha da içinden çıkılmaz bir hale getiriyordu. İnançlarının benim varoluşa ilişkin soruma yanıt vermediğini kendileri de kabul ediyorlardı. Beni inanca yönelten şey o varoluş sorusuydu ve bu soru şimdi bir takım başka sebeplerden bana uzak, uzak geliyordu. Bu insanlarla içinden çıkılmaz bir hale gelmiş. Bu insanlarla olan konuşmalarımda sıkça yaşadığım o umut duygusundan sonra tekrar eski ümitsiz durumuma dönmek korkusuyla acı çektiğimi hatırlıyorum. Bu insanlar bana öğretilerini tam anlamıyla açıkladıkça onların yanlışlarını daha açık bir şekilde görüyor ve onların inançlarında varoluşun anlamına yönelik bir açıklama bulma umudumun boş olduğunun farkına varıyordum. Şu an hala Tanrı'ya inanmıyor Tolstoy.
Öğretilerinde pek çok gereksiz ama şimdi Tanrı'yı dinlerde araması da yanlış. Din olması gerekmez ki Tanrı olabilsin. Yani Tanrı illaki din göndermesine gerek yok. Öğretilerinde pek çok gereksiz ve akıl dışı şeyi bana hep yakın gelmiş olan Hristiyanlık'ın hakikatleriyle birleştirmiş olmaları değildi yanlış olan. Bana iten şey bu değildi. Bana itici gelen gerçek, bu insanların hayatlarının benimki gibi olmasıydı. Şu farkla ki, yaşadıkları hayat öğretilerinde savundukları ilkelere karşılık gelmiyordu. Apaçık bir şekilde şunu anladım ki, onlar kendilerini kandırmaktaydılar ve benim gibi onlar da hayatta, hayat devam ederken yaşamaktan ve ellerini tuttuğunu almaktan başka bir anlam bulamıyorlardı. Bunu anlamıştım. Çünkü eğer kendileri kaybetme, acı çekme ve ölüm korkusunu ortadan kaldıracak o anlamı bulmuş olsalardı, bütün bu şeylerden korkuyor olmazlardı. Ancak bizim çevremizdeki bu inanan insanlar tıpkı benim gibi bolluk içerisinde yaşıyorlar. Bu bolluğu daha da arttırmaya ya da korumaya çalışıyorlar. Yoksullukla acı çekmekten ve ölümden korkuyorlardı. Tıpkı ben ve bütün inanmayanlar gibi. Arzularını tatmin etmek için yaşıyorlar ve de inanmayanlardan daha kötü olmasa bile en az onlar kadar kötü bir yaşam sürüyorlardı. Vay. Güzel kendini sorgulama. Hiçbir görüş beni onların inançlarının doğruluğuna ikna edemezdi. Selam demiş. Selam. Sadece hayatta bana korkunç gelen şeyleri, yani yoksulluğu, hastalığı ve ölümü onların kendileri için korkunç olmaktan çıkaran bir anlam bulduklarının göstergesi olan eylemler beni buna ikna edebilirdi. Bu tür eylemlere ise bizim çevremizde pek çok inanan arasından rastlamıyordum. Tam tersine bu türden eylemleri sözde inananların değil, bizim çevremizdeki en inançsız insanların gerçekleştirdiklerini görüyordum. Bu insanların itikatlarının benim aradığım inanç olmadığını ve inandıkları şeyin gerçek bir inanç olmayıp hayattan epikürcü bir yaklaşımla bir teselli bulmak olduğunu anladım. Şunu anladım ki inanç ölüm yatağındaki tövbekar Süleyman için bir teselli değilse bile, bir oyalama vazifesi görse de kendilerinden başkalarının emeklerini çarçur edip eğlenmeleri değil, yaşamı yaratmaları beklenen insanlığın o büyük çoğunluğuna hizmet edemez. Bütün o insanların yaşayabilmeleri ve hayata bir anlam atfederek Yaşamaya devam edebilmeleri için onların, o milyarlarca insanın inanca dair farklı ve gerçek bir bilgilerinin olması gerekir. Gerçekten de beni inancın varlığına ikna eden şey ben, Süleyman ve Schopenhauer'ın kendimizi öldürmemiş olmamız değil, o milyarlarca insanın geçmişte yaşamış, bugün de yaşamakta oldukları ve bizleri varoluşların dalgasında taşımış oldukları gerçeğiydi. Ben de fakir, basit ve cahil halkın arasındaki... Evet, buraya kadar yeter arkadaşlar. Devamını sonra geliriz. Güzel bir konuşmaydı. Teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, var olun.